ÜRETİP refah bulmalıyız. Çalışıp eğitimi düzeltmelisin. Eğitimde uygulamaya önem vermelisin. Uygulamayı yapmadan eğitimi düzeltemezsin. Güzel gelecek için üretmelisin. Adil ve adaletli olmalıyız. Sanayi ve istihdamı sağlamalıyız. Vatandaşım mücadele etmeliyiz. Türkiye'm için üretmeliyiz. Eğitimi ille de düzeltmeliyiz. Teknik elemanlar kazanmalıyız. Hemen derhal sanayileşmeliyiz. Türkiye'm için üretmeliyiz. Çalışanın hakkını vermelisin. İhracata dayalı üretmelisin. Adil olmalısın, adaletli olmalısın. Gelecek bizimdir, Türkiye'msin. Sanayileşip ülkemizi kurtarmalısın.